Bir önceki videoda kaliteli insanın 3 temel yapısından bahsetmiştik. Kendini geliştirmesi, insanlara yaklaşımı ve zihnen neyle beslendiği. Peki bu denklemin tersi nedir? Bizi aşağı çeken, enerjimizi tüketen, kendi kalitemizi korumak için mesafe koymamız gereken profilleri nasıl tanırız?
Not you. Not you. Not you. Not you. Not you. Not you. Not you.
Başlamadan önce bir tane abone olursak gerçekten iyi olur. Yani geliyorsun, seyrediyorsun, gidiyorsun. Geliyorsun, seyrediyorsun, gidiyorsun. Abone olduğun yok, takip ettiğin yok. Bir takibini alırım. Madde 1. Duran su kirlenir. İlk maddemiz neydi? Kişinin kendini sürekli bir gelişim içerisinde tutması. İşte bunun zıttı sabit fikirli olmaktır. Bu kişiler oldukları hali nihai sonuç sanarlar. Okumazlar, merak etmezler. Fiziksel sağlıklarını özen göstermezler ve en tehlikelisi gelişen insanı değişmekle veya bozulmakla suçlarlar. Psikolojide buna yengeç sepeti sendromu denir. Biri yukarı doğru tırmanmaya çalıştığında diğerleri onu aşağı doğru çeker. Peki bunlardan nasıl uzak durmamız gerekir? Kalitemizden ödün vermeyecek şekilde buna dikkat etmek lazım. Aranıza mesafe koyun. Her şeyi anlatmayın, açıklamayın. Her şeyi bilmesine gerek yok. Hayallerinizi ve hedeflerinizi anlatmayı bırakın. Felsefedeki stoacıların dediği gibi sadece kontrol edebildiklerinize odaklanın. Onların değişmesini beklemek zaman kaybı olur. Onlarla tartışmak, bir münakaşa içerisine girmek, bir şey anlatmaya kalkışmak deveye hendek atlatmaktan daha zordur. Fiziksel veya zihinsel uyuşukluk bulaşıcıdır. Onların yanında ne kadar çok durursanız onlara <laughs> benzersiniz. Maruz kalma süresini olabildiğince minimuma indirmeye çalışın. Çünkü o değil, siz değişen olursunuz. Kalitesiz insan, gelişmeyi reddeden, sorumluluk almayan ve başkasının enerjisiyle beslenen insandır. Psikolojide buna dış kontrol odağı denir. Sürekli başkalarını suçlar. Hayatındaki her sorunun faili ya ailesidir, ya devlet, ya da arkadaşları. Kendine dönüp bakmaz. Çünkü aynaya bakmak cesaret ister. Gelişimden rahatsız olur. Spor yapmaz ama yapanları eleştirir. Kitap okumak gibi bir niyeti de yoktur. Okuyanlara da inek der. Entel, dantel işlerle uğraşmayın diye dalga geçer. Çünkü başkasının yükselmesi ona yerinde saydığını hatırlatan bir şeydir ve bundan nefret eder. İkinci maddemiz kişinin diğer insanlara olan yaklaşımıydı. Kalitesizliğin en net sinyali güç dengesizliğinde ortaya çıkar. Bir insan kendisinden statü olarak aşağıda gördüğü garsona, kuryeye veya asistanına nasıl davranıyor?
Eğer kibirli, kaba ve empati yoksunuysa bu kişi psikolojik olarak narsistik özellikler sergiliyor olabilir. Sadece işi düştüğünde nazikleşen, diğer zamanlarda hoyratlaşan kişi insanı bir amaç olarak değil, araç olarak kullanandır. Bunlardan uzak durmak biraz da senin iradene bağlı aslında. Sınır koyabiliyor musun? Kendin için bir duvar örebiliyor ve onu koruyabiliyor musun? Şimdi bu gibi kişilerin özellikleri sınırları ihlal etmede isteklidirler. Yani sürekli o sınırı zorlarlar. Geçmeye çalışırlar. İşte bu gibi durumlarda senin verdiğin o tepki, onu durdurma çaban seni onlardan uzak tutacaktır. Bu tarz insanların saygısızlığına uyum sağlamak veya alttan almak onların davranışını onaylamak demektir. Size veya başkasına uygulanan saygısızlıkta net ve ani bir tavır sergileyin. Duygusal bir tepki vermeyin. Rasyonel olun, gerçekçi olun. Unutmayın ki kalitesiz bir üslup sahibinin karakterinin fragmanıdır. Tamamını izlemeye gerek yoktur. Eğer o küçük anı gördüğün zaman bil ki tamamı öyledir. Empati kurmaz, dinlemez. Sürekli konuşur. Başkasının başarılarını küçümser. Gıybetle, dedikoduyla beslenir. Şunu unutma ki bir insan başkaları hakkında senin yanında nasıl konuşuyorsa başkalarının yanında da senin hakkında öyle konuşuyordur. Sana başkasının sırrını anlatan, başkasına da senin sırrını anlatır. Bu bir fragmandır ve aynı zamanda kişinin tamamıdır. Üçüncü maddemiz neydi peki? Kişinin neyle beslendiği, zihnen ve ruhen, ne gördüğü, ne seyrettiği, ne dinlediği. Sürekli dedikodu yapan, sadece kaos, felaket haberleri veya boş içeriklerle zihnini dolduran insanlar aslında zihinsel obezite yaşarlar. Psikolojide ayna nöronlar gerçeği vardır. Sen neyle beslenirsen hayatında öyle olur. Düşüncen, davranışların, konuşman, hissettiklerin bir bakımına tamamen o olur. Beyin sürekli maruz kaldığı davranışları veya hissiyatları kopyalar. Eğer sürekli şikayet eden, vizyonsuz içeriklerle beslenen biriyle vakit geçirirseniz bir süre sonra dünya görüşünüz de kararır. İnsan neyle beslenirse ona dönüşür. Sürekli kaos izleyen kaos üretir. Sürekli magazinle beslenen yüzeyselleşir. Sürekli öfke tüketen öfkeli olur. Elinden telefonu düşürmeyen, kendisi hariç sürekli diğer insanlar hakkında konuşan, kadın programlarıyla, maçlarla gününü geçiren birisinden ne bekleyebilirsin ki? Kaliteli insan olmak herkesi düzeltmeye çalışmak demek değildir. Kendi seviyeni düşürmemek demektir. Yanında kimi tuttuğun aslında kim olduğunu gösterir. Hani bir atasözümüz var ya, bana arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim diye. Epiktetos'un sözünü tekrar hatırlatırım. Kontrol edemediğin şeyler için üzülme. Burada sorumluluk alacağın tek kişi sensin. Diğer insanlar değil. Onları düzeltmek, seviyelerini yükseltmeye çalışmak veya onları bilinçlendirmek senin yapacağın bir şey değil. Kendi kaliteni koru, bu sana yeter. Unutma ki hayatında kimi tuttuğun kim olduğunu gösterir.